Bir hanımla ben resim çektirdim de daha ne istiyorsun?
He.
Videoyu alıyorum videoya.
Hadi.
Allah'tan bahane istiyor.
Evet, e, sana ne diyecektim bir de bakayım de.
Arkada ha.
Kameraya.
Ayağında çorap.
Ayak yolun ortasında giyer çorap. Bu gelinin halı ne kadar harap.
Hı.
Sıkılırsa da içer şarap.
Benzer canı sıkılır da şarap içer şarap dedi.
Evet, e, Kızılören köyündeyiz.
He he.
Evet. Şu anda köyün girişinde köylülerimizle, emmilerimle, bacılarımla karşılaştık.
He.
Çok memnun olduk, mutlu olduk. Ee, efendime söyleyeyim, su gibi aziz olasınız, bize su verdiniz.
İnşallah her zaman buyur gel ha çek kızım. Amin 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 amin.
<laughs> Sağ ol.
Ne var ayran içtik, çay çektirdik hemen.
Ne kadar suyun he.
Sabahleyin
Sağ ol.
Hakikaten elim bu senin oğlan mı?
içtim, paçaya dollattım. Bak Ozan'dan beri.
Benim benim oğlum, he, o da sanatçı.
Gelini misin sen? He, ha, ha. İmamı dayımla çek kızım beni ha. Bunu avşar arabasına yayınla. Bütün emmilerim dayılarım baksın. Deli hatun orada da çıkmış diye.
Ha ha. Nereden geliyor ne de?
Ha. Çok başbakanla, avukatla, hakimle resim çekin.
Bir su da ben alabilir miyim?
Çok. Ben her sene göçüyorum bu sene göçüyorum.
Tamam, motoru sen mi sürüyorsun?
Yok motor kayanım sürerim.
Yok oğlum sürüyor.